Herkese arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Garten of Banban altının finalini göreceğiz. Bu videoyu K T kanalından izliyoruz. Kanal linkini açıklamaya bırakacağım. Yani videoya devam edelim. En son kapının bu, bütün butonlarını açmıştık. Şimdi asayı alacağız. Yaramazları durduracağız artık.
When I couldn't find the switch on my floor, I headed back. Figured I'd get lost trying to find you.
But you did it! We can now put an end to this chaos.
Bu kaosu bitirme zamanı geldi.
Hold on. First, I need to do something.
Durun, önce bir şey yapmam gerek.
I don't think you'll have naughty ones to worry about soon.
Yaramazları yok etmeden önce yapmam gereken bir şey. Nabnab'ı serbest bırak. O nasıl bir uçuş şekli birader.
Let's get this over with.
Hadi içeri girelim dedi. Krallığa benzeyen bir yer. Asa galiba bu sandığın içinde.
Didn't think I'd be seeing this room again this soon.
Bu odayı tekrar göreceğim.
The surgeon is supposed to be in here protecting the scepter.
Çok çabuk göreceğim. Çünkü sandım.
Where'd he
Ha dur, burada şey diyor. Cerrahın burada e, asayı korunması gerekmiyor muydu? Gerekmiyor muydu? Nerede o diyor.
go?
Sanırım şırınga asanın koruyucusu.
I doubt he was caught by the naughty ones.
O zaman şırınga da ileride.
Everything would be in shambles if he was.
Well, we can only look for him if we have the scepter.
İki düğme de var.
It seems eerily simple to just click the eject button. Are we sure we want to press it?
Diğer butona biraz uzak döndüm.
Click the eject button. Are we sure we want to press it?
No!
Anap nap geldi. beş bin kere düğmeye bastı. Neye bakıyorsun kardeş? Ha, sandık açıldı. Bak. Büyük ihtimalle asa değişmedi. Sırf oyun uzasın, yaramazlar diğer bölümlerde de olsun diye asa kırık çıktı ya.
The scepter.
Asa.
It's missing a piece.
Ama aa şey, o oyun başında saati tıkladığımız yerde de kayıp parçayı koruma görevi vardı hatırlarsanız.
That's not good.
Bu iyiye işaret değil. Aa, Sir Dadadoo geldi.
So, this is where the key to my prison was stored away. Impressive work. All switches activated, the big door opened, and the treasure ready to be plundered.
İşte bütün çabanızın sonu geldi.
I fear this is the part where I come in and take all of your hard work for myself. I can sense I'm not the only one in this room that's good at this.
Sir Dadadoo da yaramazlardan olduğu için asayla Sir Dadadu'yu durdurabilirdik ama
Consider it a small part of the payback for what was done to me. Plus, I need to make sure history doesn't repeat itself.
şansımız yok.
We had no choice! They were going to destroy us all!
You did have a choice, and you chose wrong. Where are the sheriff and the surgeon? Surely me coming in here and taking this scepter wasn't part of your grand plan.
Şerif ve e, cerrah nerede? Benim asa pla asayla ilgili planımda planımın içinde onlar da var
I... I don't know where they are.
I'll tell you, they are hiding like the cowards you all are.
dedi.
But I'll find them and all will pay. Seems the scepter is incomplete too. Are you going to tell me where the missing piece is, or am I going to have to eat your pet kitty?
You won't be doing any of that. Forget what happened between us before. You know you've always been my friend. But what are friends for if not for times like these?
Ay ne batırdın apma. Ne oldu lan? Aa, mutant Nabnab. Fragmanda gözüken Nabnab. Sir Dadadoo'yla güreşiyor.
Run!
Koşun. O masayı da alın bari elinize, belki yarın lazım olur. Ama bu yolu da fragmanda görmüş. Arkadan yaramazlar da geliyor. Ama fragmanda burada sadece bizim karakter gidiyordu. Burada bir Eagle ve Banban gözükmüyor. Abi öyle yere geliyor.
I, I don't think I could go.
Daha fazla devam eder.
What? What do you mean?
Ne, neden ama?
You wouldn't understand. They appreciate my joke.
Onlar benim şakalarımı seviyor.
Who's they?
Kimler?
This is my one chance to have an audience, and I am going to take it!
Benim e, seyircileri e, kaybedemem artık. Hoşça kalın.
Goodbye!
Ha, seyirci, seyircileri kaybetmek için yere atladı, yaramazları durdurmak istemiyor. Asansör gene oyun bitecek galiba. Oyun normalde hep asansördür. Ne oldu?
And this is where they realized
Oha! Fragmanda gördüğümüz karakterler e, e, burada Sordalaz'ın ekibinde. Burada Opila kuşu var, Bambalena, Chamataki ve Tanataki, Napnalena, Kitizarus, Bitirgil ve Tarta kuşu da var. Tarta kuşu fragmanda gözükmemişti ama onun yerine Opila kuşu gözüktü.
that everything they have worked so hard for was all for nothing.
Siz ikiniz benim grubuma katılınca çok güçlü olacağım.
Both of you will be a fine addition to my army. Together and under my command, we will finish what the Queen couldn't.
I'll hold them off.
Ben onları hallederim.
Look for the surgeon.
Cerrahı bul. Onlar. Aa, bu mor tarafla, fragmanda gözüken mor taraf. Hepsi Banban'a saldırdı. Hakkı rahmetine kavuştu Banban. Ve altıncı bölüm burada bitmiş oldu. Bir sonraki videoda, bir sonraki videoda diyorum ya. Bir sonraki bölümde, yedinci bölümde Şırınga ana karakteri olacak. Burada bakın. Sonda e, cerrahı bul dedi. Sanırım Şırınga'dan bahsediyor. Ha, oyun açıklamasında şey diyordu. Artık size yardım edecek kimse kalmadı diyordu. E, e, şey ama altıncı bölümde çoğu kişi bize yardım etti. Sonda sadece yardım eden çoğu kişi e, kötülerden olmuştu. Herhalde yedinci bölüm için değişti o. Ama bak burada e, şey üçüncü bölümün sonunda da Şerif'i bul, Şerif'i bul diyordu. Ama Şerif sadece kraliçe için e, bize yardım etmişti. Yani e, normal iyilik yapmak için değil. Aslında bizim için kötü planları vardı.
Ya burada Banban hani dedi ya cerrahı bul diye. Belki şırınga da sırf Banban arkadaşı olduğu için bize yardım eder. Eğer belki daha sonradan e, kötü formu da ortaya çıkabilir. Neyse arkadaşlar, videonun daha sonra geldik. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.